Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizler birlikte PKX'de oynuyoruz. Hem de Emir'le. Ve benim roket atarım var. Neden şey diyorsunuz? Çünkü bunu ben aldım. Bunu aldığımda ve onlardayız.
Biz şu an aydayız arkadaşlar.
Emir'le değil. Değil mi? Oğlum?
Evet, aydayız bir de.
Tabii. <laughs> Arkadaşlar uçuyoruz.
Daha aydan ayrıldı, şimdi aya giren ilk insan biz olduk Allah.
Evet arkadaşlar. PKX'de Ay'a ilk gelen çocuğuz biz. Değil mi Emir? Değil mi? Değil mi? Sen büyüyünce astronot olacaksın değil mi?
Evet. Hayır.
Lan! Ya video çekiyoruz değil mi?
Hayır. Ben
Video çekerken ayıp oluyor. Şaka yaptık arkadaşlar.
olmuyor.
Olmayacakmış. Pilot olacakmış.
Tam yürü lan.
Double.
Tuana da benim peşimden çıkamıyor.
<laughs> Gel hayalet. Hayalet. Double double
Beni şuraya götürsene Tuana.
double Uy! Ne oluyor? Ne yapacaksın oğlum?
Ben oraya bugün hiç çıkmadım bu güncellemede.
Nereye? Nereye oğlum? Nereye?
Sen hiç çıktın mı bu güncellemede?
Ben çıkmadım ama bu güncellemede burada bir şey olduğunu biliyorum yani. Burada bir tane yarışma var galiba. Öyle bir şey işte. Uçu uçu gidiyorum. Al. Şaka yapıyorum ben.
Dur lan in.
Şaka. Pardon. Arkadaşlar. Şimdi aşağıya ineceğiz.
Lan beni bıraktın.
Sen ne benim ben de iki saat olmuş.
Bu beni bıraktı arkadaşlar.
<laughs>
Lan insan arkadaşını bırakır mı?
Bırakıyorum.
Sen
Hadi aşağıya atla o zaman.
geliyorum.
Lan sıkıştım. Ama.
Bombalama. Yoksa lan ağzına sıçtım nerede?
Emir küfür etme. Hayır hayır. Videoda onu istemiyorum.
Arkadaşlar aşağı atlayın diyor. Yok şu an amına.
<laughs>
Neredesin lan?
Oğlum ben yukarıdayım.
Ya!
<laughs> Hadi şimdi yukarı çık. <laughs>
Çıkamıyorum.
Oğlum oradan çıksana.
Ağzıma sıçtım. Bir aşağı inerse için var ya.
<laughs>
Ya! Aşağı in.
Gel.
Çıkıyorum. Çıkıyorum arkadaşlar. Kendine koy.
Arkadaşlar. Neyse.
Hadi geliyorum bak, orada olma bak senin ağzına. Etmiyorum. Oğlum bana ne oldu lan? Arkadaşlar bırak.
Arkadaşlar görmüyor ki seni. Ben aşağıya indim.
Ya senin ben.
Şimdi yukarı çıkmaya çalışıyorum. Şimdi buraya çıktım.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar burada bir şey varmış galiba. Bana yeriyormuş, Emir söyledi. Ama onun hesabı burada olmadığı için görmediniz. Ben de yanında değildim. PKX.
Ver ben yaparım sana.
Oh, hayır. Ben çıkıyor. Sesler gelmiş olabilir. Bakalım. Böyle. Şöyle arkadaşlar aşağıya.
Bak versen yapamam.
Arkadaşlar Emir yaptı.
Yes.
Emir kullanıyor şu anda, ben kullanıyorum.
Ne yapıyor?
Arkadaşlar oldu. Oldu vallahi. Emre arkadaşlar oyunu bug'a soktu. Tamam. Ben aşağıya koyuyorum.
Beni geçtin gördün mü? Sonra hadi yap.
Tamam. Hadi hadi. Al!
Beni de
Arkadaşlar bu benim kafama vurdu. <laughs> Bak oradan sesler geldi.
Evet.
Evet arkadaşlar. Evet. Kaldın mı baş başa?
Ben aşağı düştüm.
Neredesin oğlum?
En ortaya gel, aşağı düştüm. Oğlum oraya değil lan.
Emir Salim ben abla. Neredesin oğlum? Arkadaşlar bu beni kandırıyor.
Vallahi değil.
Ay gerizekalı mıyım oğlum? Tabii ki de kaydıraktasın.
Ya orada değilim mal. Şuradayım işte.
Allah'ım yarabbim arkadaşlar nereye kaçmış bu çocuk?
Gel artık amına.
Lan! Küfür etme. Video çekiyoruz.
Geliyor. İn lan aşağı. Sivrisinek. Şu kapıdayım. Şuradayım. Lan! Gelsene lan. Oğlum üstte gel. Amına. Böyle gidiyorum.
Tamam. Hadi.
Bilmiyorum dur. Orada çocuğu.
Sus lan.
Hadi ya.
Arkadaşlar Emir'i kışkırtma yapıyoruz.
Amına.
Arkadaşlar kafayı yiyeceğiz.
Neredesin lan? Bak gel.
Lan ne bağırıyorsun? Bak kendi haline bakıyor. Tutorial. Speak. Do you speak English? Do you speak English? Do you PKXD. Tutorial. Tuan. Tukanaya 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 tukanaya.
Mira Tuana, Mira Tuana.
Oğlum ikinci adımı söyleme.
Mira. Mira. Mira.
Arkadaşlar bu benim anamdan öğrendi.
Bak Mira, annesi bana bak Mira diye kızdı. Ben de o sırada aklıma Mira diye kaydettim. Mira. Şu şeyi bana bir versene bir şey yapsın.
Ne yapacaksın?
Versin abi.
Oğlum şaka yapıyorsun.
Amına. O arkadaşlar yeni gezegen var orada bir tane.
Yeni hayvan. Ben lan.
Lan çekil. Ben yapacağım. Ben yapacağım.
Oha oğlum. Çıkıyor.
Arkadaşlar bir koskoca ayı görememiş koca.
Ben buldum ilk.
Bana bu koca gitti diyor.
Ben buldum burayı, sana ne?
Saman
Ben de bu sana
İneğine ver, koyarım lafı. Kendine yok, sana da ver. Ben ağzına sokarım, ağzını sileriz.
Götünden çıkardığın lafları abidik gubidik gibi hiçbiriyle alakası yok.
<laughs>
Hiçbiri birbiriyle birleşmiyor. Ne anlatıyorum lan? Yarra.
Sen ne anlatıyorsun abi? Gözünü seveyim be kavla.
Oğlum bu ne lan?
Aya bak oğlum.
Arkadaşlar bu salak koskoca ayı görememiş beni.
<laughs> Ne yapalım Emir? İlk defa ay görüyorum. <laughs> Peki
Bu ay değil ya, bu kırmızı ay ama.
Kırmızı ay mı? Yok.
Kızı.
Oyun lanetlenmiş bildiğin. Arkadaşlar.
Bakın diğer ay vurdu. Gel fotoğraf çekelim.
Yani Emir tam fotoğraf çekmelik burası. Yok. Şuna bak, kırmızı alanda çekilmeli.
Ben çekiniyorum valla.
Ben de çekineceğim abi. Burası çok iyi.
Dur bir dünyaya doğru çekineceğim.
Ben de, burası çok güzel Emir.
Dur şurada çekineceğim.
Valla. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar sonra çekil koca kafa. Çekil be, bütün dünya seni mi izleyecek lan? Arkadaşlar bu salak çekilmiyor.
<laughs>
Keşke arkadaş olmasaydım.
Allah'ım yarabbim. Ama komşuyuz, arkadaş değil.
Arkadaş değil ya. Tamam. Çekilsene be.
Evet, burada biz fotoğraf çekin anılarımız.
Şükür amına.
Bütün anılarımız burada. Eski halimi özleyenler var mı? Yorumlara yazın. <laughs> Yine reklam. Şu reklamları ağzına.
El sallıyorum, görüyor musun?
Görüyorum.
Evet arkadaşlar, dünya aydan selam. Çekil.
Tamam. Allah'ım ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben malım bildiğiniz gibi. Neden? Ses açıyor. Ben de hala onun fotoğrafını. Babaannemin Vallahi arkadaşlar Emir'in fotoğrafına bakacağım. Dur arkadaşlar Emir'e tıklayalım. Burası. Emir'i de takip ediyorum. Bakın böyle bir şey çiz. Oğlum sen Spider-Man misin? Çok güzel çizmiş vallahi arkadaşlar, bunu çekmiş. Bunu gülüyor. <laughs> Emir ne yaptın sen? <laughs> Emir'in anılarına bir fotoğraf. Lan başka kızla mı çekildin?
Oraya bakmıyoruz.
Emir arkadaşlar, Emir beni satıyor. Hayır. Emir beni satıyor.
Yok orada bir şey.
Aynen gerizekalı satıyorsun bunu. Bakın satıyor.
<laughs> Megadino ile kendimi çektim.
Burada bunu kiralık aldı arkadaşlar. <laughs>
Evet.
Bakın arkadaşlar böyle bir fotoğraf çekindik biz. Anılarımıza bir hatıra. Biliyorsunuz böyle bir şey çekmiş. Ağustos ayı. Bir hafta önce gidiyor bu gerizekalı oyun. Abi yeni kayıcıyla çekilmiş. Aa ne güzel bir fotoğraf. <laughs> Neyse arkadaşlar. O zamanlar Emir'in ilk fotoğrafı burada. Görüyorsunuz. Şampiyonluk ligi. Emir'in gmail.com. Bu unutmayın ki bunun numarası böyle. <laughs> Emir'le bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar
Evet.
çalmayın bak. Şimdi Tuana'nın fotoğraflarına bakacağız. Bakacağım bana ne bana.
Emir bak.
Evet arkadaşlar. Bakıyoruz. Rezil edeceğim.
Allah. Aynen aynen.
Kendi güneş geniş. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Bu ne fotoğraf lan? Bu ne ses? Oğlum bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan?
Arkadaşlar Emir şuraya gel.
Ay bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Oğlum okulla çekilmiş. Bu ne lan? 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 Bu ne lan?
Dans eden kız.
Bu ne lan? Bu ne lan?
Bak. Al.
Sus!
Yani arkadaşım ona tropikal çikolata vermiştim. Öyle fotoğraf çekilmiş. Beşiktaş. Kitap. This is party.
Ben de çekildi.
Evet arkadaşlar Emir'le çekilmiş büyük hatıra. Benim eski halim. Bakın bok gibiymiş. <laughs> Bu ne oğlum diyor. Aslında öyle değil.
Bu da benimle çekilmiş.
Friends. Evet. <laughs> Arkadaşlar falan da çekilmişler. Evet. Happy happy happy.
Bu da kendini çekmiş bana.
Lan oğlum ne diyorsun?
Arkadaşlar
Bu çok güzel bence.
bu çok çakma duruyor.
Abi bence bu daha iyi.
Türkiye! Abi Türkiye!
Oğlum ne bağırıyor lan?
Arkadaşlar buna neyi çekiyorsun sen? Salak salak şeyler çekmiş arkadaşlar. Buna
Arkadaşlar beni şeytan düşürecek.
tipini bok. Şu an çok eskiden tipi bok. Sen var ya bu
Arkadaşlar bunlar kavga ediyor neyse. Bakın böyle fotoğraf. Buraya kim sıçtı la? Buraya ahali bokanın üstüne bok sıçılır mı la? Tuttu.
onu da benimle çekindi. Nerede? Bunu da benimle çekindi.
<laughs> Evet. Burada. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu ne oğlum? Bir tane şey yapmışlar.
<laughs> 70 tane gönderim var oğlum.
70 tane gönderim mi var?
Evet.
Yok bak bir tane.
31 tane de takipçim var.
Benim kaç? Benim 10. Ama ben çünkü çok fotoğraf paylaşıyorum.
Ben bu çocuğu hala aç gözlülük yapıyordu arkadaşlar. Benim fotoğrafım beni şey yapıyordu. Ben de hatıra olarak çektim onu. <laughs>
Arkadaşlar yok amına.
Arkadaşlar. Eskiden benim haykaytı fotoğrafım vardı. Öyle çekilmiş.
Benim var artık.
Evet.
Onun yok ezik o.
Aynen gerizekalı.
Arkadaşlar benim petlerimin hepsini göstermek istiyorum ama gösteremiyorum.
Evet. O zaman takaslayalım, o zaman gösteririm.
Hadi gel takaslayarak göstereyim.
Tamam arkadaşlar. Benim petlerimi çoğu kişi gördü zaten.
Bok gibi hepsi.
<laughs>
Arkadaşlar benim telefonum kapandı. Tuana şimdi benim dünyama gelsin. Tuana gel şimdi ziyaret. Evet.
Ah! Yanlış.
Arkadaşlar bu özürlü.
Evet. <laughs> Arkadaşlar bir kafayı yedi. Evet. Ve arkadaşlar sessiz. Diğer arkadaşlarım da söyleyecek. Ama bu ne oğlum diyecek. Bunlar kim zırta diyecek. <laughs> Tamam. Stickerlarımızı da alalım. Evet arkadaşlar, stickerlarımızı da alalım. Yok anısı. Ya, ne oluyor? Arkadaşlar dizimi kırdım.
Salak ne?
<laughs>
Arkadaşlar kafasını yastıkla indiriyor.
Abi yazık.
Dövdü arkadaşlar.
Arkadaşlar durun.
Arkadaşlar şiddet içindeyim. Bunu yakalamış yok.
Arkadaşlar dışı götten yedik, tadı çok güzel dışı göttenin.
<laughs> Arkadaşlar burada Emir, arkadaşım.
Arkadaşlar Tuana Dubai çikolatasını sevmiyormuş.
Evet. <laughs> Poco.
Biz orijinalini yedik.
<laughs> Emir burada kim var?
Aa, Poco.
Emir bak burada arkadaşım geldi. <laughs> Yeni arkadaşımız bu. <laughs> Laz Unicorn. Vay canın. Ben seni bu zannettim.
Selamun alo.
<laughs> Emir.
Dur dur.
Bu kim lan diyor.
Bu.
<laughs>
Selamun alo kardeş.
Emir senin şeylerini gösteriyor. Hadi. Hadi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ilk güvercinden başlıyorum. Sen burada dur.
Tamam.
Sonra sen burada dur. Sen değiştirme Tuana.
Tamam arkadaşlar.
Sadece izlesinler.
Yürümüş şeker kedi. Dalmaçyalı. Nebula dalmaçyalı. Kaykaycı bulduk. Ha. Atı var. Tomurcuk su atı. Konfeti tomurcuk. Rengeyi. Pembe makao. Neon kedi. Megalodon. <laughs>
Onu Tuana'nın koydu adını.
Leaftan'ı ki ben bunu verdim. Emir'e hediye. Değil mi Emir?
Evet. Bir tane daha yeti verdi.
Evet. Yeti'yi çok seviyordu çünkü. En sevdiği ikinci hayvandı değil mi Emir?
Evet. Birincisini biliyorum zaten. Ben
Nasıl biliyor oğlum? Kaykaycı bulut değil mi? Ne oldu oğlum?
birlik ayıcı oğlum.
Birlik ayıcı. <laughs> Evet arkadaşlar Emir birlik ayıcını seviyor. Ben de birlik ayıcıyı çok seviyorum.
Ben de doğru.
Ben uğraştım. Arkadaşlar görüyorsunuz neşeli ayıcı var. Huysuz ayıcık. Başka başka. Birlik ayıcı var görüyorsunuz doğru. Birlik ayıcı var bunun. Yer çekim botu var. Sonra metodunu var. Pokosu var. Sen bunun ismini Poco koy.
Harbi pogo koyayım arkadaşlar, benim petlerim bu kadar da.
Evet.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Şimdi Tuana'nın hepsini direkt gösteriyoruz. Aman ha.
Bakın.
Bunu ben verdim.
Evet.
Bunu da ben verdim.
<laughs> Evet. Türk hesaplıkları Emir verdi.
Bunu da verdim. Bunu da verdim.
Tamam. Ve reddediyoruz. Arkadaşlar diğer arkadaşım nerede?
Arkadaşlar şarjım bitiyor.
<laughs> Emir ne yapıyorsun? Emir hayır 13. Hala 13. Nasıl lan? Evet. Şarjım hala 13. Oğlum
Aynen özgür kablo ver ya bana.
Şu an arkadaşlar Lazy Unicorn bana takas yapmak istiyor. Evet. Tamam. Tamam.
Bana kablo.
Şimdi ne yapacağım? Ya abla.
Bana kablo alıp gelelim mi?
Ne?
Ara kablo.
Prozehno mu? Üzgünüm abla. Hayır. Üzgünüm.
Aynen almamız lazım gel.
Ben bunu keşke şey yapmasaydım.
Tuana tabletini al eline.
Aç gözlü çıktı. Evet.
Tabletini burada bırak. Arkadaşlar hemen 2 dakika.
Evet.
Tuana ara kablo al.
Durdurayım ben. Arkadaşlar internet çekmiyor burada. O yüzden videoyu kapatmak zorundayız.
Hayır. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Siz buna.
<laughs> Connection problem.
Yanlış Al kablo şuraya getir.
Anne.
Arkadaşlar internet çekmiyor, yapmayı deniyorum da. Ha bağlandı.
Arkadaşlar bağlanmış Öztürk'e. Hemen başlayalım. İnşallah connection problem var.
Ben o demiri nasıl yamulttum?
Ne?
O demiri ben nasıl yamulttum?
Bakayım. Ne yamulmuş? Ne
Demiri.
Vallahi arkadaşlar demiri o nasıl yamulmuş? Evet. Artık devam ediyoruz. Benim internet falan için Emir'in yanına gitmek zorunda kalıyorum.
Ne oldu tekrar?